Merhabalar, Sosyal Akademim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu İslam kültür ve medeniyeti, Hz. Muhammed dönemi ve 4 halife, ayrıca Emeviler ve Abbasiler dönemindeki teşkilatlanma yapıları hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Bu videomuzda bilim adamlarına çok fazla yer vermeyeceğim. Çünkü bilim adamlarını tek bir ders halinde hepsini bir bütün şeklinde anlatmak istiyorum. Şimdi dersimize geçebiliriz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca çok yakın zamanda notlarımızı da sizlerin beğenisine sunacağız. Notlara da ulaşmak için arkadaşlar bize mesaj atabilirsiniz. Şimdi devlet yönetimi Hz. Muhammed döneminde biliyorsunuz ki ilk devlet ne zaman kurulmuştu? Peygamberlik vazifesi geldikten sonra dini yaymaya çalıştı ve dini yaydıktan sonra da hicreti gerçekleştirdi 622 yılında. Hicret sonrasında Medine'ye gider gitmez Hz. Muhammed döneminde ilk İslam devletinin teşkilatının temelleri atılmış oldu. Yani ilk İslam devleti neresiydi? Medine arkadaşlar ve Medine'de kurulmuştu. İşte Hz. Muhammed dönemi oldukça sade bir yönetim anlayışına sahipti ve Hz. Muhammed döneminde Hilful Fudul dediğimiz Erdemliler İttifakı söz konusuydu. Yani Mekke'nin yönetiminde özellikle Hz. Muhammed de bu cemiyetin bir üyesi olarak karşımıza çıkıyordu. Toplumsal itibarı yüksek ve iyi niyetli kişilerin katılımı ile oluşuyordu bu Hilful Fudul dediğimiz cemiyet arkadaşlar. Erdemliler İttifakı olarak da bilinir. Ama şimdi biz devlet yönetiminden bahsettiğimiz için Hz. Muhammed döneminde her işe hemen hemen Hz. Muhammed bakıyordu. İşte savaş hukukunu, işte efendim devletin nasıl yönetilmesi gerektiğini, ganimetlerin nasıl paylaşılması gerektiği gibi konularda tek söz sahibi olan Hz. Muhammed'ti. Çünkü bir peygamber özelliği taşıdığı için yani diğerlerinin söz sahibi olması çok fazla mümkün değildi. Çünkü dinin emrettiği kurallara göre, yani şeriata göre bir devlet yönetimi söz konusuydu. Şimdi Peygamber Efendimiz öldükten sonra yerine gelen dört halife dönemi önemli olaylara sebep oldu ve İslam devletinin aslında devlet teşkilatlanması bakımından en böyle şaşalı olduğu dönem olarak karşımıza çıkabilir. Yani aslında İslam devletidir diyebiliriz. Dört halife döneminin başlangıcını sayabiliriz. Çünkü bundan önceki dönemlerde genelde tek bir lider var. Dini bir otoritenin başkanlığında şey vardı ama devlet teşkilatlanması daha zayıftı. İşte Hazreti Ömer döneminde divan teşkilatlarının oluşturulması, işte eyaletlere valilerin ve kadıların gönderilmesi değil mi? Bunlar teşkilatlanma bakımından daha ön planda olduğunun göstergesiydi. Şimdi bu sebeple diyoruz Cumhuriyet devri olarak da bilinir. Neden dolayı? Çünkü seçimle geliyordular. Halife ne demekti? Peygamber Efendimizin vazifelerini devam ettirecek siyasi dini lider olarak karşımıza çıkıyordu. Dünya işlerini Birlikte yürüttüler arkadaşlar. İlk halife Hazreti Ebu Bekir olarak karşımıza çıkıyor. Emevilerde ve Abbasilerde ise hatırladığınız gibi bir önceki derslerimizde ne demiştik? İşte Emevilerde babadan oğula saltanat şeklinde geçmeye başlamıştı ve Abbasilerde de genelde babadan oğula ve ya da hanedan üyesi olan birisine yeterlilikleri taşıdığı takdirde halifelik kurumu bir şekilde onların devamını sağlıyordular. Hilful Fudul dediğimiz Erdemliler İttifakı Arap kabileleri arasında süre gelen Ficar Savaşları. Ficar Savaşları ne zaman yapılmazdı arkadaşlar? 4 haram ay vardı değil mi? Bunlar Zilkadde, Zilhicce, Muharrem ve Recep aylarında yapılmazdı. Şimdi Peygamber Efendimiz de bu Hilful Fudul toplantılarına katılıyordu ve bir barış cemiyeti olmasından dolayı özellikle tercih ediyor. Çünkü Hz. Muhammed barış yanlısı bir tutum sergilediğini her zaman her yerde göstermek istiyordu. Ve burada da arkadaşlar bu derneğe, bu toplantı mekanına katılarak İslamiyet'ten önce ve İslam sırasında da bu Hilful Fudul Erdemliler İttifakı devam etmişti. Burada da Mekke'nin ve Medine'nin yönetiminde önemli kararlar alınmıştır. Halife dedik, Hz. Muhammed'den sonra gelen vekil olarak Müslümanları temsil eden kişidir. Şeriat kurallarını uygulayan kişidir. Gelelim bir diğer önemli konumuza. İslam kültür medeniyetinin kaynaklarını oluşturan şeyler neler? Yani İslam'ın kültürünü oluşturan şeyler neler? Bir kere tabii ki en başta Kur'an ve sünnet gelir. Kur'an ve sünnetin dışında ki şeyler daha az öneme sahiptir. Ama yani anayasanın bağlayıcılığını düşün, bir de örfi hukuk kurallarının bağlayıcılığını düşünün günümüzdeki gibi. Ama esas İslam kaynaklarında nedir? Kur'an ve sünnete dayanmayan hiçbir şey geçerli değildir yani. Örf ve adetler etkilidir ama Kur'an ve sünnet kadar değildir. Beş duyu organı da yine havasi selime bu. Şimdi beş duyu organının nasıl diyeceksiniz? İslam kültürünün oluşmasında nasıl etki ediyor? Şimdi İslam dini görmeye, duymaya ve hissetmeye çok önem veriyor. Neden? Mesela ola ki bir iftira atma durumu olabilir, görme şey olabilir. Yani şahitlerle ve bir şeylerle desteklenmesi lazım. İşte bu da havai selime dediğimiz beş duyu organının şahitlik etmesiyle oluşacak bir şeydir. Yani mesela zina yapan birisini suçlayabilmek için neyi yapmak lazım? En az 3-4 kişinin görmüş olması lazım. İşte kadınların en az 4 kişi, erkeklerin 2 kişi gibi böyle çeşitli İslami yine Kur'an'a ve sünnete dayanan kurallar var. Bir de aklı selim dediğimiz şeyler var. Yani tabii ki bu da her toplumda olan şey. Yani delinin sözüne kimse inanmaz ama aklı selim olan bir düşünce yapısına herkes inanır. Şimdi gelelim İslam kültür medeniyetinde tevhid. Tevhid arkadaşlar, İslam tevhidi Yani bütüncül bir evren anlayışına sahiptir. Tevhid İslam toplumunun ilim, sanat, düşünce ve sosyal hayatının her alanda etkili olmuştur. İslamiyet'te Allah her şeyin yaratıcısı ve sahibi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi tevhid inancına baktığımız zaman İslam devletleri arasında çok böyle birlikteliği ve beraberliği sağlayan bir olgu olarak karşımıza çıkıyor. Tevhid inancı önemlidir arkadaşlar. Geçelim şimdi başkentlere. Ben buradan soru bekliyorum. İslam tarihindeki başkentler her zaman soru gelme ihtimali çok yüksektir. Hatırlayın, İslam devleti ilk defa nerede kurulmuştu? Medine şehrinde kurulmuştu ve Medine'de kurulduktan sonra Hazreti Osman dönemine kadar nerede başkent olarak kaldı? Medine şehri başkent olarak kaldı. Ve daha sonra Hazreti Ali, Hazreti Ayşe ile birlikte bir savaşa tutuşmuştu. Cemal vakasında, Cemal vakasını kazandıktan sonra başkenti taşımak zorunda kalmıştı. Çünkü Medine taraftarları biraz daha Hazreti Ayşe taraftarıydı. O yüzden oraya gitmedi. Kufe'yi başkent yaptı. Daha sonra Emeviler küçük bir dönem, yani 1-2 ay gibi de diyebilir ya da bir sene kadar bir Kufe'yi yine başkent olarak kullanıyorlar ama Emeviler asıl başkent olarak nereyi kullanıyorlar? Şam'ı merkez seçip kullanıyorlar. Bunun da sebebi Şam valisi Muaviye olmasından dolayı. Abbasiler döneminde ise Bağdat önemli başkent olarak karşımıza çıkıyor. Endülüs Emevi Devleti'nin başkenti Kurtuba, Beni Ahmer ya da diğer bir ismiyle Nasriler Devleti'nin başkenti ise Gırnata olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle Kurtuba ve Gırnata'ya dikkat edin arkadaşlar. Sorarsalar buradan sorarlar. Hazreti Ömer döneminde dedik ki fetih hareketleri çok olduğu için bu döneme Fütuhat Devri adı verilmiştir ve Hazreti Ömer Emirül Müminin unvanını kullanan ilk kişidir. Bu da ayırt edici bir bilgi olduğu için buraya alma gereği duydum arkadaşlar. Şimdi şehirleşme yaşantısına ne diyorduk biz? Mekke ve Medine'deki böyle şehirde yaşayan, ticaretle uğraşan kesime Hadari adı veriliyordu. Çölde yaşayan işte devecilikte veyahut da hayvan işleriyle uğraşan gruba ise Bedevi adı veriliyordu. Yani çölde yaşayan halkına Bedevi, şehirde yaşayan halkına ise Hadari adı veriliyordu arkadaşlar. İşte yılda bir sürü panayır düzenlenirdi ama bunların en önemlisi yine Ukaz Panayırı'ydı. Ukaz Panayırı bu haram aylar dediğimiz Ficar savaşlarının yapılmadığı, yani haram aylarda yapılırdı gerçi Ficar savaşları da. Ukaz Panayırı bu 4 ay içerisinde gerçekleşirdi ve yılda bir kere büyük bir şenlik havasında geçerdi. Kabe'nin kapısına işte şiirler asılırdı, yarışmalar düzenlenirdi. Bu da toplumsal birlikteliği sağlamak ve huzuru sağlamak için önemli bir etkendi. Bir diğeri Arabistan'da İslamiyet öncesi yıldızlara tapınma, putperestlik ve Hz.
İbrahim'in dini olan Haniflik inancı da yine yaygın bir inanç olarak karşımıza çıkıyordu. Bir de ne vardı? Hristiyanlık ve Musevilik gibi inançlar bulunmaktaydı. Genelde Mekke ve Medine halkının genel inancı arkadaşlar çok tanrılı, yani putperest bir inanca sahiptiler. Gelelim Abbasilerde ve Emevilerde bulunan divan teşkilatlanmalarına. Divan teşkilatlanmaları soru sorulma ihtimali yüksektir. Bunları zaten Emevilerde ve Abbasilerde anlatmıştım ama şöyle üzerinden bir kere daha geçmek istiyorum kısaca. Divan-ı Haraç Şam'da toprak vergisi takdiri ve toplanması için oluşturulmuştur. Divan-ı Resail resmi yazışmalardan sorumlu. Divan-ı Hatem'e çok dikkat edin arkadaşlar. Resmi yazışmaları mühürleyip arşivlemek göreviyle sorumlu olan divandı. Divan-ı Berit posta teşkilatı ve aynı zamanda ne teşkilatıydı? İstihbarat teşkilatıydı. Divan-ı Cünd aralıklarla sayım yapıyordu Emevilerde ve aynı zamanda askeri bir teşkilatlanma özelliğiyle gösteriyordu. Divan-ı Nefakat hazine masraflarının hesabını tutmak için oluşturuluyordu. Divan-ı Sadakat ise zekat, öşür ve buna benzer İslam fel dediğimiz ya da feyz dediğimiz vergilerin toplanması işiyle sorumluydu. Divan-ı Müstegalet ise divana ve devlete ait taşınmazları halka kiralamak için, yani tımarları ve öşürleri belirlemek için oluşturulmuştu. Divan-ı Tıraz ise arkadaşlar sancaklarda bayrak, resmi elbise yapımı ve benzeri işte hükümdarın genel işleriyle ilgilenen divan teşkilatına verilen isimdi. Abbasilerde ise yine önemli divanlar vardı. Divan-ı Tevki neydi arkadaşlar? Resail Divanı ile aynı göreve sahiptir. Yani kimle? Divanı Emevilerdeki devlet başkanlığının resmi yazışmalarını yürüten kurum olarak karşımıza çıkıyor. Divan-ı Mezalim ise üst düzey bürokratların şikayetlerine bakardı. Temyiz mahkemesi olarak bir yapıya sahip. Yani anayasa mahkemesi gibi düşünebilirsiniz günümüzde. Divan-ı Ezime ise devlet gelir ve gider görevini teftiş eden, denetleyen kuruldu. Sayıştay gibi. Divan-ı Müsadere ise devletin el koyduğu mallara yönetilirdi. Divan-ı Ceyş ise devletin askeri işlerine bakardı. Divan-ı Dıya diğer bir şeyle devletin arazi şahıs arazisinin öşrünü toplayan bir kurum olarak karşımıza çıkıyordu. Divan-ı Beytülmal ise devlet hazinesinin idaresiyle ilgilendi. Şimdi bunlar ben önemli olanları koydum. Daha farklı divanlar da var tabii ki, işte Divan-ı İnşa şey gibi, Selçuklulardaki gibi Divan-ı İnşa, işte Divan-ı İşraf falan, bunlar da var ama Abbasilerden soru gelme ihtimali yüksek olan bunlar. Bir de Abbasilerin kendilerine has bir divan teşkilatlanması var. Onun ismi de Divan-ı Zenedika. Abbasi devletinin içerisinde çıkan sınırsal böyle isyanlara karşı suçluları cezalandırılmak için oluşturulmuş özel divan teşkilatına verilen isim Divanı Zenedika adıdır arkadaşlar. Zenedika.
Dika unutmayalım. Bu soru çıkabilir. Abbasiler suçluları, isyan edenleri cezalandırmak için, özellikle isyan suçlarındaki suçluları cezalandırmak için oluşturulmuş kurumdur. Şimdi gelelim birkaç tane önemli notumuz var. Sahibi şurta dediğimiz İslam devletlerinde şehirlerde emniyet ve asayişi sağlamakla görevli polis teşkilatı olarak da bilinir arkadaşlar. Sahibi şurta, polis teşkilatı, şurta teşkilatı olarak da bilinir. Diğer İslam devletlerinde de benzer hareketler var. Şuubiye harekatı önemli. Şimdi Emevi devletinin yürütmüş olduğu genel politikaya ne diyordular? Arap olmayanlara karşı İslamiyet'i, işte Arapları üstün tutan gruba mevali politikası adıyla anılıyordu. İşte Şuubiye harekatı ise Arap olmayan Müslümanların kendi aralarında İslam'ın öngördüğü eşitlik hakkının var olduğunu göstermek için, birlikte mücadele etmek için kurdukları teşkilatlanmaya verilen isimdir. Yani mevali politikasına karşı oluşturulmuş teşkilatlanmaya verilen isim arkadaşlar Şuubiye Harekatı'dır. Daha çok edebiyatta, böyle sanatsal faaliyetlerde de ön plana çıkmıştır. Çünkü bakın burada diyor ya, İslam dininin öngördüğü eşitlik şeyleri, bunlar işte hem sözle hem yazıyla aktararak bir köle vasfının oluşmamasının için mücadele etmişlerdir. Darül Erkam dediğimiz kurum ise Hazreti Peygamber'in Mekke döneminin ilk yıllarında hem ibadet hem de ilmi faaliyetlerini Darül Erkam bir eğitim öğretim merkezi olarak kullanmıştır. Burada Kur'an ayetleri okunup yazılmış ve temel İslam eğitimi verilmiştir. Bu da önemli bir kurumdur Hazreti Muhammed döneminde. Daha sonraları zaten Darül Erkam kapanınca, yani bir işlevsiz hale gelecektir Hazreti Muhammed vefat ettikten sonra. Bir diğeri tekke. Tekkeler ise tasavvufun sosyal hayattaki kurumsal yapılarıdır. Tekkeler esas görevi mensuplarına İslam ahlakını ve tasavvuf terbiyesini kazandırmaktır. Şiir, musiki ve güzel sanatlarda önemli gelişmeler sağlanmıştır bu kurumlar sayesinde. Mektep ise İslam kültürü ve medeniyetinde Emevilerin ve Abbasilerden itibaren okuma, yazma ve Kur'an öğretilen okullara Küttab adı verilirdi. Karahanlılarda, Selçuklularda ise Sıbyan adı verilir. Yani ilkokula verilen isimdir arkadaşlar. Geçelim ekonomik anlamdaki önemli gelişmelere. Para ilk defa Hazreti Ömer döneminde de kullanılıyordu ama Hazreti Ömer döneminde kullanılan para nasıl bir paraydı arkadaşlar? Başka devletlerin yani paraları da kullanılıyordu. Yani bir kendilerine ait has bir para yoktu. İşte ilk İslam parası dediğimiz para Emevi hükümdarı Abdülmelik döneminde bastırılmıştır ve bu para sayesinde arkadaşlar adı da dirhem olarak konulmuştur. Altın ve gümüş paraya Altın paraya dinar, gümüş paraya ise dirhem adı veriliyordu arkadaşlar. Fey dediğimiz vergiler önemliydi İslam devletleri için. İslam devletinde gayrimüslim tebaadan alınan şu toplamdaki birkaç tane vergiden oluşan verginin toplanması işlemine genel adına verilen isimdir arkadaşlar. Atiye ise yıllık veya aylık dağıtılan maaş ve yardımlara verilen isimdir. Hazreti Ömer zamanında Beytülmal ve İkta sistemi oluşturularak devleti hem ekonomik anlamda kalkındırmayı hem de toprakların boş kalmasının önüne geçmeyi hedeflenmişti. Öşür vergisi neydi? Müslüman olan halktan toplanan ürünler üzerinden onda bir oranda alınan vergi. Haraç gayrimüslimlerden alınan toprak vergisi, cizye sağlıklı gayrimüslim erkeklerden askerlik görevi karşılığında alınan vergi, zekat ve sadaka, fitre bunlar da zengin Müslümanlar tarafından devlete yapılan yardımları ya da kişiye yapılan yardımları kapsayan vergi çeşidiydi. Ganimet ise savaşlarda elde edilen ganimetlerin 5'te 1'i hazineye aktarılırdı. Hangi savaş sonrasında oluşturulmuştu bu? Tabii ki Bedir Savaşı sonrasında 5'te 1 ganimet hukuku belirlenmiş oldu. Şimdi bunlar böyle kısa geçiyorum çünkü zekat, fitre, işte haraç, cizye, öşür bunları zaten her yerde karşımıza çıkıyor. Çok da böyle aşırı detay sorular gelmez buradan. Geçelim İslam kültür medeniyetinin kaynaklarına ve böyle şey yani nasıl diyelim esas böyle yazı dil ve edebiyatı konusundaki önemli gelişmelere bakalım. Minyatür dediğimiz küçük kitap resimleriyle, minyatür sanatıyla uğraşılırdı. Tabii ki bu Kur'an-ı Kerim'in yanına yapılmazdı. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in belli başlı şartları vardı şey yapması için. Daha sonralarda minyatürler diğer devletlerde daha çok kullanılacaktı ama İslam devletinde ilk şeyde Abbasilerde, Emevilerde biraz daha böyle kullanılmaya başlanmıştır ama ilk İslam devletinde yani Hz. Muhammed zamanında ve dört halife döneminde, Hulefai Raşidin döneminde çok fazla böyle etkin bir şekilde bu sanat dalını görmüyoruz. Ama tezhip sanatı Kur'an-ı Kerim'in süslenmesi ve ortaya çıkarılması için bu sanat dalı özellikle tercih ediliyordu ve bu sanat dalıyla uğraşan kişilere müzehhip adı veriliyordu. Kakmacılık dedik, tahta, taş ve madenin bazı kısımları oyalarak gümüş, sedef ve benzeri şeylerin onların kıyı ve köşelerine gömülerek yapılan süsleme sanatıdır. Bu da önemli bir sanattır. Çünkü İslam dini hem minber, mihrap, işte rahle gibi sanatsal şeyleri de ön plana çıkarmıştır. Çini sanatı yine İslam devletlerinde, Abbasilerde ve Emevilerde de görülüyordu. Daha sonra işte Selçuklularda, Osmanlılar'da zirve dönemini yaşayacaktı. Hat sanatı ve Ebru sanatı da önemli sanat dallarının başında yer alıyor. Şimdi İslam kültür medeniyetinde ilim ve bilim konusunda İşte tefsir, kıraat, fıkıh, kelam, hadis gibi önemli dallar var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Mesela tefsir dediğimiz bilim, Kur'an-ı Kerim'in tefsir edilmesi, yorumlanması, açıklanması üzerine kurulmuştur. Önemli temsilciler işte sizin de gördüğünüz gibi işte Zemahşeri, İbnül Arabi, Fahrettin Razi, İbn Kesir gibi önemli isimler vardır. Kıraat ise Kur'an-ı Kerim'i doğru okuması ve öğretilenleri açıklayan bir bilim olarak karşımıza çıkıyordu. Fıkıh ise El-Basri, Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, Ahmet bin Hanbeli gibi önemli isimler sayesinde ortaya çıkmıştı ve bu mezhepler bu kişiler tarafından ortaya çıkarılmıştı, değil mi? Fıkıh alanında dediğimiz gibi çalışmalar yapıldı. Bir diğeri kelam ise İmam El Gazali, Muhittin Arabi, Eşari, Maturidi gibi önemli isimler kelam dalıyla, bilimiyle uğraşmışlar. Kelam neydi peki? Kelam ise arkadaşlar buna dikkat edelim diye söylüyorum. Kelamdan çıkabilir. Allah'ın varlığını akıl ve bilim yoluyla açıklamaya dayanma. Yani insanları ikna ederek yahut da bilimsel şeylerle, akıl ve gerçek bilgilerle Allah'ın varlığını kanıtlamaya verilen isimdir. Fıkıh dedik, İslam hukukunu araştıran bilim dalıydı. Hadis ise çalışmalar yapan başlıca bilim adamları kimlerdi arkadaşlar? Yani bilim insanları Malik bin Enes, İmam Buhari, İmam Tirmizi, İmam Müslim, Ebu Davud ve İbn-i Mace gibi önemli isimlerdi. Hadis ise Peygamber Efendimizin söylemiş olduğu sözleri doğruluk derecesini inceleyen bilim dalına verilen isimdi. Diğer mesela önemli görülen bilim dalları da var. Mesela ne gibi? Tefsirden bahsettik arkadaşlar. Tefsir dedik, Kur'an-ı Kerim'i açıklamaya müfessir deniliyor. Tefsir sanatıyla uğraşanlara müfessir. Yani başına hep m ya da mü koyacaksın. Fıkıhla uğraşanlara ise arkadaşlar ne deniliyor? Fakih adı veriliyor. İbnül Fakih ya da diğer önemli fakihler var değil mi? Fakih adı veriliyor arkadaşlar. Fıkıh ilmiyle uğraşan kişilere. Yine Taberi ilk İslam tarihçisi olarak karşımıza çıkıyor. Başka da böyle bir de İbn Firnas var. İlk uçma denemesini yapan İslam tarihindeki bir kişi olarak karşımıza çıkıyor. Abbasilere ve Emevilere dair böyle önemli eserler var ama arkadaşlar bizim bilmemiz gereken mesela Hz. Muhammed döneminde ilk mescid hangisi? Kuba Mescidi, Mescid-i Nebevi, işte daha sonra Mescid-i Haram, Mescid-i Aksa Hz. Ömer döneminde yapılıyordu. Kudüs'ün alınmasıyla birlikte. Daha sonra işte Emeviler döneminde Kubbetüs Sahra yine tekrardan böyle Kubbetüs Sahra oluşturuluyordu.
Başka böyle Abbasiler döneminde ise Samarra Ulu Camii önemli eser olarak karşımıza çıkıyor. Sanat dallarından da bahsettik. İslam kültür ve medeniyeti ile ilgili başka bir aktaracağımız çok bilgi yok ama yani çok detaylı bilgiler var bu konu hakkında ama çok aşırı detay olduğu için hem tarih öğretmenliği hem de bize çok gelmez bu konudan arkadaşlar. Çünkü öyle şeyler var ki yani ilahiyatçılara sormuyorlar. Baktım çıkmış sorularına, bize de sormazlar diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.